Tek başına yaşayan bir kimse sorumluluğunda başkaları olmadığı için rahat hareket eder anlamına gelen atasözü aşağıdakilerden hangisidir? A. Keçiye can kaygısı, kasaba yağ kaygısı. Burada kasap et, koyun can kasap et derdinde ile aynı doğrultuda bir atasözü. Fakat yukarıdaki açıklama ile alakalı değil. Eledim. B'ye baktım. Bir abam var. Atarım. Nerede olsa yatarım. Aba demek üzerimize örtüğümüz, çobanların üzerine örttüğü e, kıyafet diyebiliriz. Ben tek başımayım. Bir abam var. Atarım. Nerede olsa yatarım diyor. Burada tek başına yaşayan kimsenin sorumluluğu başkalarının da, yani başkalarının sorumluluğu olmadığı için daha rahat hareket eder anlamı var. Dolayısıyla cevabım B. C ve D'yi de okuyalım. alı, test tükenir. Evlat gerek kazana. Bu da, da bu da babanın yani mirasla elde edilen malların çabuk tükeneceği, herkesin çalışması gerektiği anlatılmış. Devam edelim. Yalnız taş duvar olmaz. Bu da e, yardımlaşmanın, dayanışmanın önemini belirten bir atasözü. Bizim cevabımız Bursa. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki atasözlerinden hangisi getirilmelidir? Her atasözü bir dünya görüşüne, yüzyılların oluşturduğu bir hayat tecrübesine dayanır. Örneğin nokta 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 atasözüyle sonunu düşünmeksizin aklına esini yapan, herkese sataşan kimsenin bu davranışlardan büyük zarar göreceği anlatılır dedi. A'ya baktın ne doğrarsan aşına o çıkar karşına. Bu yaptığın şeylerin e, ileride senin karşına çıkacağını e, anlatıyor. iyi veya kötü. B. Araba devredince yol gösteren çok olur. Bu nedir arkadaşlar? Bir iş kötü gittiği zaman akıl veren çok olur anlamında bir atasözü. C. Akıl adama sermayedir. Bu zaten e, yani akıllı aslında burada mantıklı davranmakla alakalı bir atasözü geçtim. D'ye baktım. Aklına geleni işleme her ağacı taşlama. Yani aklına gelen her şeyi yapma herkese sataşma başına büyük işler gelir demek istiyor. Dolayısıyla yukarıdaki yere denizde verilen aklına gelen işleme her ağacı taşlama atasözünü yerleştirebilirim. Cevap denizde. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili deyimin anlamı yay ayraç içinde yanlış verilmiştir dedi. Bakalım. A. Toplantıda hiçbirimizin çenesini bıçak açmadı. Sıkıntı ve üzüntüden konuşamamak. Doğru verilmiş. Eledim. B. Anlatılanlar üzerine dün geceden beri zihin yoruyorum. Yaşananları göründüğünden farklı yorumlamak. Şimdi burada zihin yoruyorum derken düşünüyorum demek istiyor. Fakat yaşananları göründüğünden farklı yorumlamak anlamında değil. Cevap Bursa arkadaşlar. C. İki, günü, iki gün sonra baba ocağına gidip hasret gidereceğim. Özleme son vermek, hasret gidermek, kavuşmak doğrudur. Eledim. D. Kendimi çok iyi hissediyorum. Bıraksalar bir orduya baş gelirim. Baş gelmek, burada yenmek, yüz yetmek anlamında doğru kullanılmış. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada anlatılanları destekleyen atasözlerinden biridir? İnsanoğlu dünyaya geldiği andan itibaren yaşam mücadelesi verir. Bu mücadele sırasında başına olmadık işler gelir. Bakın burası önemli. Yani bu dünyada yaşarken şu ya da bu şekilde zarar görmeyen, başına felaket gelmeyen kimse yoktur dedi. Bakalım. A, adamın iyisi iş başında belli olur. Hayır. B, şöyle bir dursun. C, meyve veren ağaç taşlanır. Hayır. Burada kıskanılmakla alakalı bir durum söz konusu. D, yavaş tükürüğün sakala zararı var. Bu da bizim aradığımız cevap değil. Ancak B'ye baktığımda balta değmedik ağaç olmaz diyor aynı yukarıda anlatılan bu mücadele sırasında başına olmadık işler gelir. Yani bu dünyada yaşarken şu ya da bu şekilde zarar görmeyen, başına felaket gelmeyen kimse yoktur. Yani balta değmedik ağaç olmaz demek istiyor. Cevap B kıymetli arkadaşlar. Bu cümledeki altı çizili sözün cümleye kattığı anlam aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Bakalım Sanatçı yeni bir dünya kuramıyor, var olanı kopya etmekle yetiniyorsa o sanatçı çağıyla birlikte yok olur gider. Ee, burada e, yani özgün şeyler yapamıyor, olanı olduğu gibi aktarıyor. Aynı fotoğraf çeker gibi aktarıyor. Hiçbir şey katmadan aktarıyor anlamı var kopya etmekle ifadesinde. A. Okurla ilişki kurmak isteyen her sanatçı eserin titizlikle üretmelidir. Bunda herhangi bir şey göremedim. B. Yazar yaşadığı olayları olduğu gibi anlattığı için eseri çok eleştirildi. Burada bakın kopya etmekle yetiniyorsa diyor. Yani olduğu gibi anlattığı için ifadesi bunun yerine kullanılabilir. Benim aradığım cevap o zaman B şıkkıdır arkadaşlar. C. Gecesini gündüzüne katarak çalışan insanlar emeğinin karşılığını alır. Burada da herhangi bir şeye rastlamadım kopya etmekle alakalı. D. Kendini geliştirmek isteyenler sürekli önemli yazar e, yazarları okurlar fakat kopya etmekle alakalı bir şey bulamadım. Cevap B. E, olayları olduğu gibi anlattığı için ifadesi kopya etmekle aynı doğrultudadır diyebilirim. Durumun diledikleri gibi olmamasından yakınanlar karşılarına çıkan durumları değerlendiremeyen insanlardır. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi bu özdeyişle anlatılmak isteneni destekler? A. Yiğit bin yaşar, fırsat bir düşer. B. Boş dik durmaz. A. Şöyle bir dursun. B'yi eledim. C. Bal bal demekle ağız tatlanmaz. Burada lafla peynir gemisi yürümez anlamında bir atasözü var. D. Bir felaket bin nasihatten yiyedir. Bu da ee, tecrübeyle alakalı bir şey. Ee, atasözü diyebilirim. Yukarıda ne diyordu? Durumun diledikleri gibi olmamasından yakınanlar karşılarına çıkan durumları değerlendiremeyen insanlar. Yani yiğit bin yaşar. Bin tane yiğit var. Ama fırsat, yani yiğit bin yıl yaşar. Fırsat bir kere düşer. Fırsatı değerlendirmekle alakalı bir atasözü. Eee Yukarıda anlatılmak istenen destekleyen atasözü A şıkkında verilen atasözüdür arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Adana şıkkı. Ciğerini okumak, eli kulağında rayına girmek. Aşağıdakilerden hangisi bu deyimlerden herhangi birinin açıklaması değildir? A. Neredeyse olacak, çok yakında olması beklenen. Eli kulağında A yazdım buraya, eledim. B. Bir kimsenin buyruğu altında çalışmayı kabul etmek. Şöyle bir dursun. C. Onun aklından geçenleri gizli düşüncelerini bilmek, ciğerini okumak. Eledin, Şuraya da C diyelim. Kafamız karışmasın. Denizli. Bir iş, bir girişim düzene sokulmak, iyi bir duruma getirilmek. Bu da nedir arkadaşlar? Rayına girmek. Buraya da D diyelim. Bakın açıkta kalan hangisi oldu? B şıkkı. Ben de B'yi arıyordum. Cevap Bursa. Aşağıdakilerden hangisinde yay ayraç içinde verilen atasözü cümledeki anlamı desteklememiştir? 1'e bakalım. Yani A'ya bakalım. Alet işler el övünür. Ne kadar becerikli olursan ol, elindeki e, elinde gerekli araçlar olmazsa kusursuz iş yapamazsın. Doğru. B. Yapılan harcamaların gelirlerimize uyması gerekir. Ayağımızı yorganımıza göre uzatmalıyız. Yani ayağını yorganına göre uzat. Doğru. C. Ee, yararlı bir şeyler elde etmek isteyen bir insan önce fedakarlığı öğrenmelidir. Rüzgar eken fırtına biçer. Bu uymuyor arkadaşlar. Rüzgar eken fırtına biçer ne demek? Yaptığımız küçük küçük hatalar ileride karşımıza çok büyük bir hata olarak dönebilir gibi bir anlamı var. Yani cevap C burada hatalı parantez içi ifade verilmiş. De insan eline geçen fırsatı o anda değerlendirmelidir. Yani su akarken desteği doldurmalı. Cevabımız C. Aşağıdaki deyimlerden hangisi bu metinde boş bırakılan yerlerden herhangi birine getirilemez? Bakalım. Deyimler çeşit çeşittir. Kimi deyimler iki yargılı ve uyaklıdır. Örneğin anca beraber, kanca beraber. Buraya C getirebilirim. Kimi deyimlerse gerçek anlamlıdır. Örneğin nokta nokta nokta. Deyimlerin bir kısmı da cümle biçimindedir. Örneğin nokta ee, Ayıkta pirincin taşını cümle biçiminde olan bir deyimdir. Buraya getirdim. D'yi deyledim. İpe un sermek ve kimi kimsesi olmamak. Ee, e, kimi kimsesi olamamak arasında kaldım. Ee, ve şurası boş kaldı. Kimi deyimlerse gerçek anlamlıdır. Örneğin kimi kimsesi olamamak. Buraya da B getirebilirim. O zaman cevabım Adana diyebilirim arkadaşlar bu soru için. Aşağıdakilerden hangisi bu metindeki atasözüyle çelişir diyor. Önce aşağıdakileri okuyalım. El elin nesine güde, gülerek gider yasına. B. El için yan manara yak çubuğunu bak keyfine. C. El kazanıyla aşk kaynamaz. D. El eli yıkar iki el yüzü. Bakalım. Yukarıyı okuyalım. Subaşının eşeği kaybolunca telaşla telaşlanan köylüler eşeği aramaya çıkmışlar. Hoca da arayanlar içinde ama o daha çok ıstık çalıp türkü söylemekle meşgul. Ama hoca demişler, bu ne biçim eşek arayış? Hoca da şöyle cevap vermiş, el eline şeyli türkü çağırarak ara. Yani e, burada sizin derdinizle başkaları dertlenmez, kendi başınızın çaresine bakın anlamında bir. Atasözü var A şıkkı B şıkkı ve C şıkkı bu doğrultuda ancak Denizli'deki bunun tam tersi el eli yıkar iki el yüzü bu da birlik beraberlik yardımlaşma ile alakalı bir atasözü dolayısıyla yukarıdaki e, atasözü ile çelişen D şıkkında verilen atasözüdür cevap Denizli.